Sevgili öğrenciler merhabalar. Dilek Hoca ile Kazandıran Öğretmen kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, matematikten sizlere veri toplama ve değerlendirme, tablo oluşturma ve okuma konusundan bahsedeceğim. Veri toplama nedir? Veri nedir? Veri toplama nedir? Tablo nedir? Tablo okuma nedir? Karşılaştığımız, topladığımız verileri nasıl değerlendireceğiz? Bunlardan bahsedeceğiz. Örnek sorularla konumuzu anlatıp pekiştirip nereye paketleyeceğiz? Zihin raflarımıza paketleyeceğiz. Haydi başlayalım o zaman. Birinci sınıf matematik, veri toplama ve değerlendirme, tablo oluşturma ve okuma konusundan bahsedeceğiz. Veri nedir? Çocuklar, veri dediğimiz zaman şunu anlayacağız. Bir konu ile ilgili topladığımız bütün bilgilere biz veri diyoruz. Veri denir. Bir konu ile ilgili topladığımız bütün bilgilere veri denir. Örneğin matematik dersi nasıl çalışılır dediğim zaman bununla ilgili toplamış olduğum bütün bilgilere ben veri diyorum. Devam edelim. Peki veri yorumlama nedir? Veri yorumlama nedir? Veri yorumlama da çocuklar bir konu ile ilgili topladığımız bilgileri yorumlamaya biz veri yorumlama diyoruz. Hemen yazalım şuraya. Bir konu ile ilgili topladığımız bilgileri yorumlamaya veri yorumlama diyoruz. Örneğin ortada bir problem vardır. Örneğin iki arkadaşın birbirine küsmüştür ve sen bu iki arkadaşını barıştıracaksın ama bununla ilgili olayın içeriğini araştırıyorsun, arkadaşların niçin küstüğünü araştırıyorsun. Alt problemlerin hepsini araştırıp e, topladığın bütün bilgilere veri diyoruz, tamam mı? Sonra bu arkadaşlarını bir araya getirmek için bu topladığın verileri yorumlamaya da veri yorumlama diyoruz. Yani bir sürü bilgi topladın, arkadaşları neden küsmüşler, neden tartışmışlar, neden kavga etmişler ve sonra düşünmeye başlıyorsun. Hmm, bundan dolayı tartışmışlar, bundan dolayı kavga etmişler. O halde ben barıştırmak için şu yolu deneyebilirim, şu yolu tercih edebilirim. Bu şekilde topladığın problemleri, topladığın bilgileri değerlendirmeye veri yorumlama diyoruz. Devam edelim. Peki, peki tablo nedir? Tabloda bir konu hakkında topladığımız bilgileri daha düzenli olarak görmemizi sağlayan şekillerdir tablolar. Mesela hemen şunu göstereyim sana. Bak mesela bu bir tablo. Şu gördüğün bir tablo. Bu şekilde biz tabloları bulduğumuz bilgileri, bulduğumuz verileri daha düzenli bir hale getirmek için kullanıyoruz. Daha düzenli bir şekilde göstermek için kullanıyoruz. Peki hemen seninle beraber şu tabloyu inceleyelim. Önümde gördüğüm bir tablo. Arkadaşlar tablo neyden oluşuyor? Tablo bak yatay ve dikey çizgilerden oluşmuş değil mi? Şu şekilde dikey çizgileri çizerek ve bu şekilde yatay çizgileri çizerek ben ne oluşturmuşum? Tablo oluşturmuşum. İşte tabloda bilmen gereken iki önemli şey var. Satır nedir? Sütun nedir?
Gençler, bu sarı renkle çizmiş olduğum dikey çizgilere ben satır diyorum. Tamam mı? Şu sarı renkle şu şekilde yukarıdan aşağıya indirdiğim şu çizgilere ben, yukarıdan aşağıya inen bu çizgilere ben sütun diyorum. Sütun diyorum. Tamam mı? Sütun. Peki satır ne? Satır da şu şekilde yatayda çizdiğim çizgilere de ben satır diyorum. Bakın şu yeşil çizmişim. Şu an üzerini turuncuyla, dalgalı turuncuyla gösterdiklerimde satır. Bunları da ben satır diyorum. O halde hemen şöyle yazalım. Satır. Peki tablolarımız neyden oluşuyormuş? Tablolarımız o zaman iki tane çizgiden oluşuyor bilmemiz gereken. Yatayda satırlardan, dikeyde sütunlardan oluşuyor. Tamam mı? Dik çizgiler çizerek gösterdiklerim sütun, yatayda çizdiklerim ise nedir? Satırdır. Haydi devam edelim. Şimdi gel, veri ne, veri toplama ne, veri yorumlama ne, tablo ne, tablo oluşturma ne, tablo okuma ne? Bunları seninle beraber örnekler üzerinden anlatarak gidelim. Önümde gördüğün bir tablo. Ben önümdeki tablonun neye ait olduğunu bilmek için bir kere tabloya bir isim veriyorum. Nasıl ki benim adım Dilek, senin adın Ayşe, senin adın Fatma, senin adın Ali, senin adın Ahmet ise bu tablolarımızın da bir ismi var. Neden? Çünkü ben bu tabloya baktığım zaman bu tablonun neye ait olduğunu bilmem gerekiyor, değil mi? Bak hemen önümdeki tablonun ismini nereye yazıyorum? Tablonun en üstüne yazıyorum. Ne yazmışım? Beraber bakalım. Ne tablosuymuş bu? Tablo demişim, iki nokta üst üste. Haftalık ders saatleri tablosu. Yani bir hafta içerisinde ben hangi dersi kaç saat görüyorum onu gösterdiğim bir tablo. Peki ne yapmışım? Bak iki tane sütundan oluşmuş değil mi? Bu sütunuma, birinci sütunuma neyi yazmışım? Dersin adını. İkincisine neyi yazmışım? Dersin saatini yazmışım. Peki bak satırlara ne yazmışım? Satırlara da derslerin isimlerini ve saatlerini yazmışım. Sütundan oluştu tablom ve satırlardan oluştu. Satırlara bak, satırlara derslerin adını yazmışım. Derslerin adını yazmışım. Peki derslerin karşısında ne var? Bu dersleri haftada kaç saat gördüğüm yazıyor. O zaman gel beraber bu tabloyu bir yorumlayalım bakalım. Çocuklar, haftada gördüğü dersler hangileriymiş? Bak ders adı demiş, altına not düşmüş. Hayat bilgisi, matematik, Türkçe. Bu üç derse yer vermiş. Peki haftada bu derslerden kaçar saat gördüğünü nerede göstermiş? Hemen yan sütunda. Ders saati demiş ve saatleri göstermiş. Bakalım, bakalım hemen inceleyelim. Hayat bilgisi dersini haftada kaç saat görüyormuş? dört saat. Nereden anladım? Hemen hayat bilgisi dersi karşısına baktığım zaman dört yazıyor. Demek ki bu ne? Hayat bilgisi dersi haftada dört saat işleniyor. O halde şuraya yazalım. dört saat.
Devam edelim. Matematik dersi haftada kaç saat işleniyormuş? Hemen karşısında yazıyor. beş saat değil mi? Hemen onu da yazalım. beş saat. Ve bakalım Türkçe dersi bakın haftada kaç saat işleniyormuş? on saat. Hemen onun da karşısında yazıyor. O zaman ben tabloya baktığım zaman bu tablonun neye ait olduğunu bilmem gerekiyor. Bana hangi konuda bilgi verdiğini bilmem gerekiyor ve tablonun içerisindeki bilgileri değerlendirirken de dikkatli olmam gerekiyor. Devam edelim. Bir başka örnekte tablo okumaya devam edelim. Tabloma bakıyorum. Tablomla ilgili de birkaç tane soru var, onları cevaplandıracağız. Ama gel önce bir tabloyu tanıyalım. Tablo ne tablosuymuş? Yani adı neymiş bu tablonun? Hemen üzerinde yazıyor bak. Ana sınıfındaki oyuncakları gösteren, oyuncak sayısını gösteren bir tabloymuş. Peki bu ana sınıfında hangi oyuncaklar varmış? Araba, bebek ve kukla. Peki sayıları kaçarmış? Hemen karşılarında yazıyor. Tablomu oluştururken bak kaç tane sütun kullandım? Bir, iki tane sütun kullandım değil mi? Gösteriyorum sana kaçar tane sütun kullandığımı. Bak yukarıdan aşağıya doğru dik olanlar neydi? Sütundu. Kaç tane kullandım? Burası birinci sütunum ve burası da oyuncakların sayısını gösteren bu bölgede benim kaçıncı sütunum? İkinci sütunum. Devam edelim. Hangi oyuncaklar varmış ana sınıfında? Araba, bebek ve kukla değil mi? Üç oyuncağa yer vermiş. Peki bu oyuncakların sayıları kaçar taneymiş? Hemen karşılarında yazıyor. Araba kaç taneymiş? Bak karşısında yazıyor. beş tane. Bebek kaç taneymiş? altı tane. Kukla sayısı kaç taneymiş? dört tane. Çocuklar tablo okumak çok basit ve çok eğlenceli. Bu en çok sevdiğiniz matematik konularından bir tanesidir aslında. Tablo okuma, verileri yorumlama, tabloyu yorumlama. O yüzden hepinizin şu ana kadar çok iyi anlayarak devam ettiğinden adım gibi eminim. Haydi gel o zaman tablo ile ilgili sorulan sorularımızı cevaplandıralım. Hemen ilk sorumuza bakıyorum. Ne diyor? Ana sınıfında kaç tane oyuncak araba vardır? Kaç tane oyuncak araba vardır? Bakıyorum oyuncak araba karşısında kaç yazıyor? beş. O halde kaç tane varmış? beş tane varmış. Devam ediyorum. Ana sınıfında kaç tane oyuncak bebek vardır? Bakıyorum oyuncak bebek karşısında kaç yazıyor? altı. O halde kaç tane oyuncak bebeğim var? altı tane. Devam ediyorum. Ana sınıfında kaç tane oyuncak kukla vardır demişim. Hemen karşısında sayısı var. Kaç tane? dört tane yazıyorum. Sana tablolarda şunu da sorabilirler.
En çok hangi oyuncak var ana sınıfında? Bakıyorum sayısı en fazla olan en çok olan değil mi? beş, altı, dört hangisi daha büyük? altı daha büyük. O halde hemen altının karşısına bakıyormuş. Neymiş altı? Oyuncak bebekmiş. Ana sınıfında en fazla altı sayıyla ne varmış? Oyuncak bebek varmış. Hemen yazıyorum buraya çünkü en çok demiş. Peki en az sayıda hangi oyuncak vardır? Bakıyorum araba beş, bebek altı, kukla dört. Hangisi en az sayıda? Evet, süpersin, kukla. En az sayıda olan kukla. dört tane kukla varmış. Devam edelim hemen diğer sorumuzla. Bakalım diğer soruda ne diyor? Hemen tablomuza bakıyoruz önce. Bu ne tablosu? Önce bir ona bakalım. bir B sınıfı beslenme tablosuymuş bu çocuklar. Bakın bir B sınıfı beslenme tablosuymuş. bir B sınıfı beslenme tablosu tablomuzun adı. Buradan da öğrencilerime sevgilerimi gönderiyorum ve onları çok özlediğimi bir kez daha söylemek istiyorum. bir B, hepinizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. Bakalım tekrar tablomuza. Tablomuz kaç sütundan oluşmuş? İki sütundan oluşmuş değil mi? Günleri gösteren sütunum ve yiyecekleri gösteren sütunum. Neden? Çünkü bu bir beslenme tablosu. Hangi gün, hangi beslenme saatinde hangi yiyeceklerin yenileceğini gösteren bir tablo. Peki bakıyorum. Pazartesi günü hangi yiyecekler yeniliyormuş? Karşısında yazıyor. Süt, kek, meyve. Salı günü hangi yiyecekler hemen karşısında yazıyor. Bakın. Zeytin, peynir, süt. Devam edelim. Çarşamba günü meyve, börek, ayran. Perşembe günü meyve suyu, kek, kuru yemiş. Cuma günü süt, ballı ekmek ve kuru yemiş. Beslenme saatlerinde yenilen yiyecekler haftanın günleri için bunlarmış. Hadi gel o zaman tablo ile ilgili sorulan soruları cevaplandıralım. Ayşe pazartesi günü beslenme çantasına ne koyacak? Ayşe pazartesi günü beslenme çantasına ne koyacak? Hemen pazartesi gününe bakıyoruz ve karşısına gelen yiyeceklere bakıyoruz. Neden? Çünkü pazartesi günü bu yiyecekler yenilecekmiş. Süt, kek, meyve suyu. O halde Ayşe'nin pazartesi günü beslenme çantasında ne olması gerekiyor? Hemen yazalım. Süt, kek ve meyve suyu. Pardon, ve meyve olması gerekiyormuş. Devam edelim bir sonraki sorumuza. Meyve suyu, kek, kuru yemiş hangi gün getirilecek? Hemen hemen bulmaya çalışıyorum. Sütunumdan, yiyecekler sütunundan bulmaya çalışacağım şimdi. Yiyecekler sütunum burası ve buradan bulmaya çalışacağım. Ne bulacağım? Meyve suyu, kek ve kuru yemiş. Üçünün bir arada olduğu günü bulacağım. Peki bakıyorum. Meyve suyu, burada süt var. Hayır, burada da süt var.
Burada börek var. Oysa ki ben ne arıyorum? Meyve suyu, kek ve kuru yemiş. Peki Cuma'ya bakalım. Süt, ballı ekmek, kuru yemiş. Bu da değil. Perşembeye bakalım. Meyve suyu, kek, kuru yemiş. Evet, aradığım bu. Demek ki meyve suyu, kek ve kuru yemiş. Hangi gün gelecekmiş? Hemen karşısındaki güne bakıyorum. Perşembe. O halde buraya ne yazıyorum? Perşembe yazıyorum. Devam ediyorum. Haftada kaç gün süt getiriliyor diyor. Haftada kaç gün süt getiriliyor? Hemen yiyeceklerin olduğu kısımdan bakacağım. Sütün olduğu günleri işaretleyelim. Pazartesi günü, salı günü de geliyormuş süt. Bakın. Burada süt var mı? Yok. Çarşamba günü süt yok. Perşembe günü süt var mı? Yok. Cuma gününe bakalım. Evet, cuma günü de süt varmış. Bakın kaç yerde işaretledim sütü? Pazartesi bir, salı iki ve cuma üç olmak üzere haftanın kaç günü süt getiriliyormuş? Haftanın üç günü beslenme saati için süt getiriliyormuş. Çok güzel. Devam edelim. Peki hangi günler okula kek götürülecek? Hemen kekin olduğu günleri işaretliyorum. Bakıyorum pazartesi günü kek var mı? Evet var. Salı günü kek var mı? Zeytin var, peynir var, süt var, kek yok. Çarşamba günü kek var mı? Meyve var, börek var, ayran var ama yine kek yok. Perşembeye bakıyorum. Meyve suyu var, kek. Evet, burada da varmış kek ve kuru yemiş var. Cuma'ya bakıyorum, kek var mı? Cuma'da süt var, ballı ekmek var ve kuru yemiş var. Peki o halde hangi günler ben kek olduğunu işaretledim? Bakın burada işaretledim, burada işaretledim. Peki hemen karşısına bakıyorum. Hangi günmüş? Pazartesi. Burada hangi günmüş? Hemen karşısında yazıyor. Perşembe. O halde hangi günler okula kek götürülecek? Pazartesi ve Perşembe yazıyorum. Pazartesi ve Perşembe. Çocuklar ne demiştik? Burada da hemen günlerimizi hatırlayalım. Zamanı ölçme konusunda. E, o konuyla ilgili eksi olan öğrenci arkadaşlarımız varsa konu anlatım videolarından birinci sınıf matematik zamanı ölçme konularını lütfen tekrarlasınlar. Orada ne demiştik? Hafta yedi günden oluşuyor demiştik. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma haftanın bu beş günü hafta içi. Cumartesi, pazarda haftanın iki günü hafta sonu olarak geçiyordu. Bizler hangi gün okula gidiyorduk? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma olmak üzere beş gün okula gidiyorduk. Yani hafta içleri okula gidiyorduk. Hemen devam edelim bir sonraki konumuzla. Bir sonraki sorumuza devam edelim. Yine önümde bir tablo var. Hemen bu tablomun neye ait olduğunu bilmem gerekiyor. Hemen şu şekilde tablomun bir ismine bakayım. Bu ne tablosuymuş acaba? Önce bir onu göreyim.
Tablom bir B sınıfının başkan seçimiymiş. Bakın hemen üzerinde yazıyor tablonun neye ait olduğu. Tablomun ismi önemli ve tablolarımızın isimlerini muhakkak yazıyoruz. bir B sınıfının başkanlık seçimiymiş. Peki ne yer alıyor tabloda? Bakın iki tane sütunum var. Aday öğrenciler birinci sütunda gösterilmiş. Yani başkanlık için adaylığını koyan öğrenciler. İkinci sütunda da bu öğrencilerin aldığı oy sayısı yazıyor. Peki kaç tane satırım var? Bakın burada bir Beyza Nur'a ait bu bir satır, Sabri'ye ait bu ikinci satır, Nursena'ya ait bu üçüncü satır, Kaan'a ait bu dördüncü satır. Bir de yukarıda aday öğrenci ve aldığı oy sayısını gösterdiğim beşinci satırım var. Peki bakalım tablo ile ilgili sorulara geçmeden önce bir tablomuzu yorumlayalım. Kimler başkanlık için adaylığını koymuş? Beyza Nur koymuş, Sabri koymuş, Nursena koymuş, Kaan koymuş. Kaç öğrenci var adaylığını koyan? bir, iki, üç, dört tane öğrenci var adaylığını koyan değil mi? Peki bunlardan Beyza Nur kaç oy almış? Bakıyorum. Hemen karşısında yedi oy. Sabri kaç oy almış? Hemen karşısında gösteriyor. dört oy. Nursena kaç oy almış? Hemen karşısında gösteriyor. beş oy. Kaan kaç oy almış? Hemen karşısında gösteriyor. üç oy. Peki sorulara geçmeden önce hemen tablo üzerinde şöyle gözümüze çarpan verilerden bir tabloyu yorumlamaya devam edelim. Bakın en az oyu kim almış diye sorsam size ne yapacaksınız? Oy sayılarına bakacaksınız değil mi? Burada yedi var, dört var, beş var, üç var. En az hangisiydi? En küçük olan hangisiydi? üçtü değil mi? Çok güzel. üçün karşısına baktığımız zaman kimmiş bu üçe ait olan isim? Kaan'mış değil mi? O halde en az oyu Kaan almış diyebilir miyim? Diyebilirim. Peki bak bakalım bunlardan en büyüğü hangisiydi? Oy sayılarına bakıyorum. yedi, dört, beş, üç. En büyük hangisiydi çocuklar? yedi idi değil mi? Peki yedinin karşısına baktığım zaman hangi isim var? Beyza Nur. O halde en yüksek oyu alan kim burada? Beyza Nur. En çok oy alan kim? Beyza Nur. O halde sizce sınıf başkanı kim seçilmiş olabilir? Tabii ki de Beyza Nur. Peki Beyza Nur'un yardımcısı kim seçilmiş olabilir? Yani Beyza Nur'dan sonra en yüksek oyu alan kim? Bakalım mı beraber? Bakalım. dört mü, beş mi, üç mü büyük? Tabii ki de beş büyük. Karşısına baktığım zaman en fazla oyu alan yine kimmiş? İkinci sırada yer alan Nursena'ymış. O halde şunu diyebilir miyiz? En yüksek oyu Beyza Nur almış yedi oyla. Sonra Nursena almış beş oyla. Beyza Nur başkan, Nursena yardımcısı diyebiliriz değil mi? Evet diyebiliriz. Haydi o zaman şimdi gel tablomuzla ilgili sorulan sorulara bir bakalım. Ne diyor? Bu sınıfta kaç öğrenci başkanlık seçimine katılmıştır? Evet, kaç öğrenci katılmış? Beyza Nur bir, Sabri iki, Nursena üç, Kaan dört. O halde hemen şuraya dört diye yazıyorum.
Devam edelim. Sınıf başkanı seçimini kim kazanmıştır? Kim kazandı arkadaşlar sınıf başkanı seçimini en yüksek oyla? Beyza Nur kazandı. O halde yazıyoruz. yedi oyla kim başkan? Beyza Nur başkan. Devam edelim. Nursena Kaan'dan kaç oy fazla almıştır? Kaç oy fazla almıştır? Kimi soruyor bana? Nursena'yı soruyor. Nursena'ya hemen üzerine yazıyorum beş. Kaan soruyor. Kaan'dan kaç oy fazla almış? Kaan kaç oy almış? üç oy. Çocuklar bakın üç, beş, beş, üçten kaç fazladır? Hemen sayıyorum. üçün üzerini beşe tamamlıyorum değil mi? üç, dört, beş. Kaç fazla? iki fazla. Kaç oy fazla almış oluyor bu durumda? iki oy fazla almış değil mi? iki oy fazla. Devam edelim. Beyza Nur Sabri'den kaç oy fazla almıştır? Beyza Nur yedi oy aldı. Sabri dört oy aldı. Beyza Nur Sabri'den kaç oy fazla almıştır o halde? Bakın dördü kaça tamamlıyorum? yediye tamamlıyorum. O halde dördün üzerine ekliyorum. dört, beş, altı, yedi. Kaç oy fazla almış? üç oy fazla almış değil mi? Hemen yanına yazıyorum. üç oy fazla. Peki devam edelim. En az oyu alan kim? Evet, kim bu talihsiz? Tabloya baktım. En küçük, en az olan oy alan aday Kaan değil mi? En az oyu Kaan almış. Kaç oyla? üç oyla. Bu tablo ile ilgili de sorularımız bu şekildeydi çocuklar. Bakın çok kolay, çok basit ve çok eğlenceli. Şimdi sana hazır olan tabloları verdim ve hazır olan tablolar üzerinden çözümlerimizi yaptık. Şimdi gel konumuzu bitirmeden önce seninle bir tablo oluşturalım. Artık öğrendik tablonun özelliklerini. Neyden oluşuyordu tablo? Her şeyden önce bu tablonun bir ismi vardı. Satırlardan ve sütunlardan oluşuyordu. Şimdi seninle beraber şu tabloyu yapalım bakalım. Ne diyor bize? Ahmet'e doğum gününde üç araba, iki oyuncak panda ve beş oyuncak bisiklet hediye edilmiştir. Ahmet'e doğum gününde üç oyuncak araba, iki panda ve beş oyuncak bisiklet hediye edilmiştir. Gel şimdi bunları bir tablo üzerinde seninle gösterelim. Bir kere bu tablomuzun adı ne olacak? Hediye sayıları diyebilir miyiz tablomuza? Hediye sayıları diyebiliriz. Evet, tablomuzun adı hediye sayıları diyelim. Hediye oyuncaklar, hediye oyuncaklar ve sayıları diyebiliriz.
Tamam. Tablomuzun ismini yazdık. Hediye oyuncaklar ve sayıları. Peki şimdi bana ne lazım? Bana satır ve sütunlar lazım. Hemen kaç tane sütunumun olması gerekiyor? Bir ona bakalım mı? Sanırım iki tane sütunum yeterli değil mi? Oyuncaklar diyeceğim ve oyuncakların sayısı diyeceğim. O halde iki tane sütun yaptım. Bak, şurası bir sütun, burası, burası birinci sütun, burası ikinci sütun. İki tane sütuna ihtiyacım var. Ne yazacağım? Hemen yazıyorum. Sütunumu önce doldurayım, sonra son, bir sonraki adıma daha sonra geçeyim. Hediye edilen oyuncaklar diyorum buraya, değil mi? Hediye oyuncaklar. Peki yan tarafına ne yazacağım? Oyuncakların sayısını yazacağım değil mi? Sayısını. Çok güzel. Devam edelim. Bir sonraki sütunumu çiziyorum. Peki kaç tane sütun çizeceğim artık? üç tane. Neden? Oyuncak araba var, oyuncak panda var ve oyuncak bisiklet var. Hemen üç tane sütunumu çiziyorum ve hazırlıyorum. Çizdim. Ne yazacağım o halde? İlk sütunuma araba yazabilirim. Oyuncak araba. Altına oyuncak panda ve altına da oyuncak bisiklet yazıyorum. Karşılarına ne yazacağım çocuklar? Karşılarına da bunların sayılarını yazacağım değil mi? Oyuncak arabanın sayısı kaçmış? üçmüş. Yazıyorum. Pandanın sayısı kaçmış? Oyuncak pandanın iki ve oyuncak bisikletin sayısı kaçmış? beş. Peki sizlerle beraber ne yaptık? Tablomuzu oluşturduk. Tablomuzun adını yazdık. Tablomuzda bilmemiz ve görmemiz gereken bilgileri derledik, toparladık ve yazdık. Çocuklar, birinci sınıf konusu kapsamında verileri toplama ve değerlendirme, tablo oluşturma ve okuma konusu adı altında bilmeniz gerekenler bu kadar. Niye öğrendik? Veri nedir? Bir konu hakkında elde ettiğimiz bilgilere veri dedik. Bunları düzenli bir şekilde bir tablo üzerinde göstermeye de ne dedik? Verileri tabloya dönüştürme dedik. Bu tabloyu yorumladığımızda da ne dedik? Bütün bunları tabloyu okuma, tabloyu değerlendirme, tabloyu yorumlama dedik değil mi? Bakın hemen konu tanıtım kapağımızda da bir tablo var. Konumuzu bitirmeden önce hemen bunu da bir inceleyelim. Tablomuzun adı neymiş? Geometrik şekiller tablosuymuş. Peki ne yapmışım? İki tane sütun yazmışım değil mi? Birinci sütuna şekillerimi, ikinci sütunuma, sütunuma da şekillerimin sayılarını yazmışım. Bakalım burada şekiller nelermiş? Üçgen, kare ve dikdörtgen. Bunlar birer geometrik şekil. Peki sayılarına kaç yazmışım? Hemen üçgenin karşısında beş, karenin karşısında iki, dikdörtgenin karşısında bir yazmışım.
Artık e, bu videodan sonra tabloları çok rahatlıkla okuyabileceksin. Karşına gelen tabloları çok rahatlıkla yorumlayabileceksin. Ama bu videoyu izlerken lütfen not alarak izlemeyi ihmal etme. Çünkü matematik sadece izleyerek öğrenilecek bir ders değil. Muhakkak not alman ve konuyla ilgili de yeterince soru çözmen gerekiyor. Sevgili öğrenciler, konu anlatım videolarımızdan diğer arkadaşlarınızın da faydalanabilmesi için lütfen videolarımızı diğer arkadaşlarımızla da paylaşalım. Ee, abone olmayı unutmayalım. Yüklediğimiz videolardan da anında haberdar olman için lütfen kanaldaki bildirimlere ulaşabilmen için zil butonuna bas ve bildirimleri anında öğrensen de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.